Hanımlar, beyler, ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. TURRATA takı seti olarak siz bizden talep ediyorsunuz, biz ise sizlerin istediğini üretmeye devam ediyoruz. Bugün TURRATA Osmanlı takı seti Nergis Çiçeği serisiyle inanılmaz bir fiyatla, evet inanılmaz bir fiyatla karşınızdayız. Siz bizden şık, kibar olsun, taşlarının ışıltısıyla takan kişi anında fark edilsin istediniz. Biz de Nergis Çiçeği serisinde tüm setin toplamında tamı tamına dört yüz adet, evet yanlış duymadınız, dört yüz adet Swarovski taş kullandık. Sizler altın kaplama olsun istediniz. Bizler Nergis Çiçeği serisini altın kaplamadan oluşturduk. Üstüne üstlük bir de setimizi zarifliği ve şıklığı katan kök zümrütü de ortasına kullandık. İşte harikulade bir set ortaya çıktı sizlerin de gördüğü gibi. Kolyesi, küpesi, bilekliği ve yüzüğüyle Nergis Çiçeği serisi aklınızı başınızdan almaya yetecek de artacak bile. dört yüz adet Swarovski taş, beş adet kök zümrütün bulunduğu altın kaplama bu setin fiyatı turrata nokta com adresinde şu anda altı yüz doksan dokuz lira olurken yeni serimizin lansmanına özel altı yüz lirasını attık. Tanıtım fiyatı olarak altın kaplama TURRATA Nergis Çiçeği serisine tamı tamına sadece doksan dokuz lira vererek üstelik kargo dahil fiyatıyla sahip olabilirsiniz. Evet, altın kaplama TURRATA Nergis Çiçeği serisi kısa bir süre için sadece doksan dokuz lira. Evet sevgili izleyenler, inanılmaz fiyatlarla karşınızdayız demiştik. Biz sözümüzü tuttuk. Siz istediniz, TURRATA takı firması sizin için üretti. Şu anda ekranları başında olan hanımlar ya da sevdiği bayana hediye etmek isteyen beyler, acaba yüzük ya da bilezik her parmağa ya da her bileğe uyacak mı diye eminim ki düşünüyorlardır. Hemen yakından göstermek istiyorum ki bir TURRATA geleneğidir biliyorsunuz efendim. Tüm takı setimizi herkes rahatlıkla kullanabilsin diye setimizin tüm parçaları ayarlanabilme özelliğine sahip. İşte sizlerin de gördüğü üzere yüzüğümüzün arkasındaki açılır kapanır yeri e, parmağınızın e, boyutuna göre ayarladıktan sonra rahatlıkla güvenle kullanabilirsiniz. Tıpkı bilekliğimiz de yüzüğümüzde olduğu gibi o da dilediğiniz gibi ayarladıktan sonra ister daha sıkı ister daha bol kullanabilirsiniz. İşte burada görmüş olduğunuz parçayı çıkartarak daha ince bileklere göre ayarlayabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü üzere tamamen Swarovski taşlarla bezeli, çok şık, ortasında da e, zümrüt taşın yer aldığı gerçekten çok şık, çok zarif. Siz asil hanımların gerçekten zevkine uygun Bir takı seti. Evet, zarif ve bir o kadar da göz kamaştırıcı dedik. Bu yepyeni seri siz hanımların aklını başından almaya yetecek. Peki neden Nergis adını verdik biz bu sete? Çünkü Nergis çiçeğinin o zarif ve saf görüntüsünden esinlendik. Şüphesiz ki çiçeklerin göz ardı edilemeyen bir büyüsü vardır. Simgeledikleri her şey mutlulukla ve güzellikle bağlantılı olduğu kesin. TURRATA takılarının tüm serilerini sizlerle buluştururken en dikkat ettiğimiz noktalar ise kaliteli olmalı, farklı olmalı, sağlam olmalı ve siz bu takıları taktığınız zaman gerçekten kendinizi çok özel hissetmelisiniz. İşte bu noktada tüm bu özellikleri yine bir araya getirdik ve bu defa işte bu harikulade Nergis Çiçeği serisi ortaya çıktı. Hanımlar beyler, elinizi çabuk tutun ve bu harika sete mutlaka sizler de sahip olun. E, her defasında söylüyoruz ki TURRATA Nergis Çiçeği serisi seti her türlü kıyafetinizle rahatlıkla kombinleyebilirsiniz, takabilirsiniz diye. Peki ama nasıl mı? Gelin hep birlikte izleyelim. Şu anda turrata nokta com adresine girdiğinizde bu sete altı yüz doksan dokuz lira ödeyeceksiniz. Evet, altı yüz doksan dokuz lira turrata nokta com adresinde satılırken şu anda kısa bir süre için sadece kargo dahil doksan dokuz liraya sizlerin olacak. Yeni serinin lansmanına özel ayrıcalıklı bir fiyatla sahip olmak isteyen ya da hediye etmek isteyen herkes hiç vakit kaybetmeden hemen şimdi bizleri arayın ve asaletin ve zevkin sembolü olan TURRATA Nergis Çiçeği setine sahip olabilirsiniz. Altın kaplama dedik. Üzerinde dört yüz adet Swarovski taş var dedik. Her bir parçasının üzerinde sizlerin de gördüğü üzere gerçekten rengiyle, ışıltısıyla aklımızı başından alan kök zümrüt yerleştirdik. Ve doksan dokuz liraya gönderiyoruz. Üstelik yüzüğü ayarlı, her türlü parmağı olabilir. Aynı şekilde bilekliği de öyle. Küpesi ve kolyesiyle birlikte sevdiğiniz kişi daima sizi hatırlamasını istiyorsanız bu sete hemen sahip olun. TURRATA Osmanlı Takıları Nergis Çiçeği serisi bu kez siz evimizin baş tacı sultanları için geliyor.